otuz bir Mart seçimleri Konstantinopolis mi İstanbul mu? İstanbul için sağlam adam. Murat Kurum'la dört yıl önceki sel felaketindeki başarılı çalışmalarında iki aya yakın beraberliğimiz oldu. Sel bölgesinde yedi yirmi dört çalışmasına şahitlik ettikten sonra bu köşemde de paylaştım, kendisine de söyledim. Sayın Bakan, senin İstanbul'a başkan olman lazım. Hem İstanbul hem İstanbulluların başta deprem olmak üzere trafik ve daha çok problemini çözecek kişi iktidar partisi ve sen olabilirsin. Bu babdaki konuşmalarımız ve neticesinde Murat Kurum inşallah pazartesi gün başkan olarak Türkiye yüzyılı şehirleri için hazırız, kararlıyız. Yeniden İstanbul sadece İstanbul sloganlarıyla İstanbul'a hizmet edecek. Erdoğan, Kurtoğlu'nun duyanlara duymayanlara şarkısıyla İstanbullulara son duyurusunu yapar gibiydi. otuz bir Mart'ta İstanbul'un bizi mahcup etmeyeceğine inanıyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasına şöyle devam etti. Hala kafası karışık, kararını verememiş eşimiz, dostumuz, komşumuz varsa eve gidince onları mutlaka arayacağız. Kırgınlık varsa gidereceğiz. Kafasında soru işaretleri varsa hepsine tek tek cevap vereceğiz. Önceki seçimlerde başka partilere veya adaylara oy vermiş ama mevcut yönetimden rahatsız olan kardeşlerimize de ulaşacağız. Trafikten depreme, şehircilikten ulaşıma kadar şehrimizin son beş senede yaşadığı irtifa kaybını anlatacağız. İstanbul'un bir beş sene daha kaybetmeye tahammülünün olmadığını bu kardeşlerimize izah edeceğiz. Böylece kalbi ve oyu kazanılmadık hiçbir İstanbullu kardeşimizi bırakmayacağız. Cumhur İttifakı'nın her zaman ve daim ortağı devlet adamı, Türkmen Bey'i, Türk milleti adına Devlet Bahçeli de son noktayı koydu. Zor şartları milli birlik ve beraberlik şuuruyla aştık diyerek, zaman birlik olma zamanı diyerek mesajını da verdi. Cumhur bizim, Türkiye hepimizindir. Hüsran siyasetiyle hizmet siyasetini aynı kefeye koyulmamalıdır. Entrika siyasetiyle erdem siyaseti aynı kalıba sokulmamalıdır. Doğruya doğru, yanlışa yanlış, haine hain, kahramana da kahraman demek, maşeri vicdanın onurlu kucaklaşması ve duruşudur. Nitekim bu kucaklaşmanın adı Cumhur İttifakı'dır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı vatandaşlarımıza mutlu ve müreffeh bir hayat imkanı sunmak, güvenli ve huzurlu bir geleceği el birliğiyle inşa etmek için çok çalışacaktır. Ayırmadan, ayrışmadan, yerelde iktidar, ülkede istikrar iradesindeyiz. Aklın yolu birdir, genelden yerele birlik, ülkede yönetimde dirlik anlayış ve amacındayız. Merkezden yerele, istikrarı bozmadan umuda doğru yürüme azmindeyiz. Bu kutlu yürüyüşün neticesinde gelen Türk asrı, geleceğin gücü Türkiye olacaktır. Devir Türk devridir. İnancımız budur, iddiamız budur, irademiz budur. Hep birlikte Türkiye'yiz, hepimiz Türk milletiyiz. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Rabbim bizleri ve milletimizi mahcup etmesin.
otuz bir Mart'ta tarihi bir seçim yapılacaktır. otuz bir Mart'ta milli bekamız üzerindeki hain senaryolar yırtıp atılacaktır. otuz bir Mart'ta sadece belediye başkanı seçilmeyecek, aynı zamanda Türkiye'nin üzerindeki muhasım hesaplar bozulacaktır. Sadece il genel meclis üyesi, belediye meclis üyesi, köy ve mahalle muhtarları belirlenmeyecek. Aynı şekilde küresel ve bölgesel şer oyunlar, bu oyunların şirret figüranları berhava edilecektir. Türkiye'nin ilerleyiş ve yükseliş momenti hız kesmeden devam etmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı bu hedefe kilitlenmiştir. İstanbul, Ankara, İzmir seçimleri bir beka seçimidir. Milli menfaatlerimize aykırı davranan, milletimizin birlik, beraberlik ve kardeşliğini bozmaya çalışan her kim ya da kimler varsa, onlara karşı duruşumuz sarsılmayacak ve tavsamayacaktır. Cesaretimizin kaynağı tarihtir. İlhamımızın kaynağı ecdadımızdır. İstiklalimizin kaynağı bu topraklara sere serpe uzanıp yatan kahraman şehitlerimizdir. İrademizin kaynağı da büyük Türk milletidir. M H P Genel Başkanı Bahçeli de, ayırmadan ayrıştırmadan Türkiye için canla başla otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinin ülkemize ve demokrasimize mümtaz hayırlı sonuçlar getirmesini M H P Genel Başkanı Bahçeli de özellikle vurguladı. Büyük Atam Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethettiği Konstantinopolis, İnşallah tekrar Türkiye yüzyılının şehri tekrar Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum tarafından fethedilerek seçmenlerine mahcup etmeyerek yeniden İstanbul olacaktır. Payitaht Ankara'da devlet ebed müddet anlayışının devamını, İzmir'de de yeniden kurtuluşun izlerini görmek, diğer yerlerde de hak edenin kazanması dileklerimizle. Birlikte rahmet ayrılıkta azap vardır diyen tavsiyeye, üç büyük şehirde iki bin yirmi beş yılında başlayacak aydınlanmaya ve Kızılelma hedeflerine doğru, hakkın hatırını bütün hatırlardan üstün tutarak durmak yok, yola devam diyoruz.